Tanıtıram kostümler belə belə. Tüm kostümler var gibi. <clears throat> Gördüğünüz gibi artık dostlar hmm, belədir. İndi isə bloklar kəsirik. Moddakıdır. Gördüğünüz gibi belə belə gedir və burada qırıl, qırılan katman kayası bloğu var. <coughs> Bir bir gedək <coughs> bloklar. Hele burayın totemi gençler filan filan televizor. Onların içinden niye kesirim? Neyse baxın qırıla biləndir. O o o dostlar, mən nasıl oldu? Ay, bu nasıl eləyir bu adam dostlar? Bloku bilmirdim. Mod bana ait değil. Başka ne bloklar var? Qırıla bilən. Neyse. İndi keçdik itemlere. Bir bir dostlar gösterək. Çox vaxt keçmədən. Çox gözəl sportlar var. Gördüğünüz gibi bu kadar. Hemen ilk kılıcımız Great Sword. Özelliği ise şimşek çarptırıp patlatabiliyor. Gördüğünüz gibi çok güzel. Şimşek çarptırır ve bu dirt kazmadı. Toprak kazma güzel kazırdı. Bu da baktığın uçur. Gördüğünüz gibi bakıra uçtu. Bu da kol koparma bu. Yani bir tane değil. Bu insanlarda çalışır. Yanında adam yoktu gösterme. Ve Meteor Sword var. Gördüğünüz gibi meteor yağdırır. Mesela böyle de var. Staff Shadow Shadows Shadow Staff var. Bu da T N T düşürmek. Gördüğünüz gibi. Oh shit. Neyse. Bu neydi? Ha, bu el hareketi Kevin'iydi göstermem için üçüncü şansa keçməliyəm. Hemen üçüncü şansa keçək. Biraz oyun kastı, bilmirəm niyə. İmkansız yok arkadan. Baxın el hareketi. Edirəm. Bak Kodman Sword'u var. Bu hasar qəşəngdir. Böyle eləmişdim ben belə. Ha. Bundan yüz saldırısı zaten var. Gördüğünüz gibi bu elime aldım. Çok güzel görsen yani böyle bir şey.
Dur, dur. Neyse. Bunları bitirdik. Yeni kılıçlara geçelim. Bunlar patlatma var. Hepsini tek tek göstereceğim. Çok güzel kılıçlarımız var. Bu arada arkadaşlar, kendi modumu yapmak istiyorsanız video like atın. Oha! Korktum lan. Bir dakika, ben ne yaptım ya? El hareketi düzelt yok muydu? Dur. Gitmiyor ki. Heh. Bir dakika. El indir Kevin var mı? El indir Kevin. El kaldır demiyor. Bir dakika, ben çözeceğim ki bunu. Evet arkadaşlar. İlk eşyamız patlatma. Gördüğünüz gibi el hareketi yaparak patlatıyoruz her yeri. Elim havada kaldı. Yere düşmeye bakın. Bunu düzeltmek için bir tane hareket yapmamız gerekiyor. Victim Sword. Void e, kazması. Kabile mızrağı. Iceman buz var. Yürüdüğümüz yer buz yapıyor. Gördüğünüz gibi böyle buz oldu her yer. Bu da Golden Sword. Bunu hatırlarsanız Speakerman falan bu geldiğinde kalbın e, Kodma serverinde. Evet, bunun bir anlamı yok. Hemen diğerlerine geçelim. Evet, bunu toprak kutular falan. Hepsini alıyoruz. Resetting Sword ben gösteremeyeceğim arkadaşlar. Yanımda insan yok. Hemen bir dakika, ben neredeydim ha? Şunu altın miskel asası gidiyordu. Evet. İlk önce toprak kutu, böyle toprak kutu yapıyoruz. İnsanın baltası da var. Kırılmaz. <coughs> Ve Entity tırpan var. Bakın, burası Entity bölgesi ve tek atıyor. Bir hasar falan vermesi gerekiyor. Yüzmüş. Neyse. Player kılıcı hız veriyor. Ee, Ender Sword şimşek çarptırıyor ve ışınlanabiliyor. Bu nadir oluyor. Ok azor asası böyle çalışıyordur. Şöyle biraz üstten yaptığımızda evet. Miskin asası şey yapıyor. Arkadaşlar, bunun düzeltmesi vardır ama aha, düzeliyor zaten. Neyse, nerede kalmıştık diyoruz. Şimdi şekilde aha Void Dark Sword falan her şey var.
Bunları alalım yavaştan kanka. Hepsini. Evet. Arkadaşlar, ilk önce bu Sword'u görüyorsunuz zaten, biliyorsunuz, sadece patlatıyor. Uçması da var da bunu yapmak bilgisayardan ama bakın arkadaşlar, böyle karşıdan görünüyor, insanlar kontrol ediyorsunuz. Mesela şansası var. Çok yani ışınlanıyorsunuz, yani hem patlatıyorsunuz. Böyle bir şey göründü mü? Ve Ice Sword şey yapıyor. Şu kazma çok güçlü. Underworld neyse, Asol. Kevin on beş kırk beş kılıcı. Harkos. Bu çalışmıyor. Evet, çalışmıyor. Neyse, bu da el kaldır. Elimi indiremeyeceğim galiba. Neyse. Nerede kalmıştık? Şurada. Şu kafesi alalım. Balık kılıcı bile biliyorsunuz, Katarina kılıcı. Arkadaşlar, böyle videonun devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Ve kendinize Kevin kafes. Bunun çalışanı bir vardı. Bir tane vardı da onu şimdi göstereyim. Oo, oo. Göster adı üstünde. El hareketiyle uçma var, bir dakika. Bunu gösteririm de yere inmiyor ki karakterim. Karakterim yere inse, aha, bakın el hareketiyle uçuyor. Burada Hoodie'nin kılıcı var. Burada evren kontrolcüsü, bu tutuyor ve burada toprak asası var. Burada yıldırım. Kendine yıldırım. Light Sword. Montajcısı. Hmm. Bu arkadaşlar Mob Picker çalışıyordur. Milyon faiz. Stone Converter bilmiyorum. Elin dibine, aha burada. İkisi kaldı yani. Mob Picker arkadaşlar, gördüğünüz gibi her bir canlıda şey yarıyor. Bakın, Mob Picker aldım. Abo, yanlışlıkla öldürdüm. Mob Picker almadım. Neyse. Ender Sword. Golden Fist. Uçurduyor. Bu çok güzel. Hatta sarı bile güzel. Ve Iron, Iron, Iron Sword var. Burada da Stone Converter. Bu çalışmıyorsa galiba ve toprak kol. Toprak kol diyorum ya, toprak kol. Burada elindime şöyle. Elindime çok güzel el hareketi. Ice Sword. Void Sword filan filan. Gayet Dost olarak devam etti.
Evet, son ikisi arkadaşlar. Daha biraz da vardır. Toprak yap düzelt bu. Vallahi bu çalışıyor. Ben kardeşimin üstünde bunu denemiştim ama şimdi o görüntü yok. Kalkma var. Yani inince kalkabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, geçtik onlara. Fallen block, kafes, burun iksir, nitroksin. Bu. Aha, geçtik oraya. Diviyor, asası ve zaman zaman durdur. Fallen sonunda göstereceğim. Kafes tuzağını hemen şu kardeşciğimiz, evet. Haydi kardeşciğimiz. Ya kısaca şöyle göstereyim. Bakın. Demir oluyor. Hey, kalksana. Bu burun iksir. Bu içiyorsunuz. Böyle yavaş bir şekilde. İçiyorsunuz da ben de oyun kastı çok eşya aldım. Nitroksin de önü gördüğünüz gibi içtiğim an işte falan. Bobby T N T silahı var. Bobby kafası atıyor. Ve Bobby toprak silahı. Bu da toprak oldu. Süt var mı? Süt, süt, süt. Ben nasıl bunu düzelteceğim? Süt yoksa yandık vallahi. Ben nasıl devam edeyim videoya? Lütfen ya. Ya ne yapayım? Hey! La almadım. Çok sinirlendim, pardon. Şunu al kanka. İç. İçsene. Yine geldi. Ya kanka ne yapayım? Zamanı durdursam yine olmuyor. Zaman atsam oldu mu? Sen olsun, oldu. Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi ben kendimi toprak yaptım. Bunu toprak silahla düzeltir miyim bilmiyorum. Toprak silah neredesin be kardeş? Bir dakika, efekt ya yazıyor. Efekti silelim. Efekt. Evet. Aa, neredesin ha? Clear. Clear. Olmuyor ki. on altı bakın arkadaşlar. Gidiyor. Asaslar çalışıyor. Çok büyük hasar. Patladı bile. Ah, ben bunu nasıl ortadan kaldırayım be kardeş? Falan mı yapayım kendim? Al. Al falan da yaptım kendimi. Bak gitmiyor. Bir dakika.
Ben bunu kaldıramam ki. Neyse arkadaşlar. E, videom buraya kadardı. Gidiyor. Şu anda çalışıyor. Bakın arkadaşlar, zaten attım.